Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, Muhâkemât okumalarının beşinci bölümüyle inşallah karşınızdayız. Geçenki bölümdeki son cümleyi inşallah şöyle bir tekrar edelim. Daha sonra konuya devam edelim. Ne demişti? O maniler ise ecnebilerde taklit ve cehalet ve taassup ve kıssislerin riyaseti ve bizdeki mani ise istibdad-ı mütenevvi ve ahlaksızlık ve müşevveşiyeti ahval ve ataleti intac eden yeistir ki şems-i İslamiyet'in küsufa yüz tutmasına sebep olmuşlardır. Evet, İslam'ın dünyaya şimdiye kadar neden böyle komple hükmetmediğini Üstad sekiz sebebe bağlamıştı. O sekiz sebep, sekiz mani, sekiz engel e, ise dört tanesi ecnebilerde, yani Müslüman olmayanlardaydı demişti. Neydi onlar? Taklit, yani bir öncekileri e, taklit etmeleri hiç araştırmadan, e, taassup, körü körüne bağlanmaları, cehalet, yani İslam hakkındaki cehaletleri ve papazların, yani kilisenin otoritesi demişti. Bizdeki engeller ise Müslümanlardaki istibdadı mütenevvi, çeşit çeşit zorbalıklar, baskılar, yine e, ahlaksızlık ve müşevveşiyeti ahvali, yani işte karmaşayı, karışıklıkları e, netice veren, başka ataleti, tembelliği netice veren e, yeis, ümitsizliktir ki demişti. Bir madde daha saydı ki en önemlisi budur dedi. İslam'ın bazı meseleleriyle bilimin bazı meselelerinin birbirine uymadığını sanki düşünmek, böyle vehmetmektir dedi. Evet, burada kalmıştık. Ne diyor devamında? Aferin maarifin himmeti feyyazanesine ve fünunun himmeti merdanesine ki meyli taharri hakikat ve muhabbeti insaniyet ve meyli insaf olan hakaiki teçhiz ederek o manilere gönderip ziru zeber etmiş ve ediyor. Aa, İslamiyet'in yayılması veya dünyaya hükmetmesinin önündeki manilere, o sekiz engellere şu üç hakikat veya hakikatin şu üç donanımı e, karşı duruyor, karşı çıkıyor ve buna aferin diyor. E, ve bunu nereye bağlıyor? Maarifin, yani ilimlerin, ilmin, e, müsbet fennin, müsbet bilimlerin bereketli gayretine ve fenlerin, bilimlerin e, himmeti merdane, bu da e, benzer ifade, mertçe gayretine bağlıyor ki işte nedir o engelleri kıran üç hakikat? Meyli Taharri hakikat, hakikati araştırma meyli. İkincisi muhabbeti insaniyet, yani insana değer verme, insanı merkeze alma. Hani hümanizm demeyeceğiz buna ama e, e, yani şu anda e, insanın işte sağlığının e, kıymetinin bilinmesi, insanın rahatına e, bir şekilde değer verilmesi o engelleri ortadan kaldırıyor. Üçüncüsü de meyli insaf dedi. İnsafa meyletmek, insaflı olmak. E, bu tabi bu Batı dünyası için söylemeyelim ama hakikati arayanlarda e, böyle bir anlayış gelişti. İslam'ın önündeki engel bunlarla kalkacak. Bunlarla kalkacak diyor. Özetleyelim. İslam'ın tüm dünyada hükmetmesine engel olan sekiz hususu kaldıracak üç hakikat dedi. Birincisi nedir? E, hakikat arayışı. İkincisi insana değer vermek. Üçüncüsü insafı öncelemek. Evet, en büyük sebep ki bizi dünya rahatından ve ecnebileri ahiret saadetinden mahrum eden şems-i İslamiyeti münkesif ettiren su-i tefehhüm ile tevehhüm-ü müsademet ve muhalefettir. İslamiyet güneşini münkesif ettiren, yani bir şekilde tutulmasına yol açan, bir süre karanlıkta kalmasına yol açan sui tefehhüm ile, yanlış anlama ile, kötü yorumlama ile e, tevehhüm-ü müsademet ve e, muhalefet, yani bilimin ve İslam'ın birbiriyle çeliştiğini, çekiştiğini, zıtlaştığını tevehhüm etmek, vehmetmek, böyle bir kuruntuya kapılmaktır diyor o sui tefehhüm, o yanlış anlayış. Mesela Fuat Sezgin, rahmetli o büyük bilim insan ne diyor? İslam medeniyetinin büyüklüğünü kendi insanımıza anlatmak, Batılılara anlatmaktan daha zor diyor. İslam medeniyetinin büyüklüğü, bakın kendi insanımız da işte o suyu tefehhüm ile maalesef kendi değerlerini görmezden gelmiş. Ha, şimdi devam edeceğiz. Ne diyor? Feyalil acep, köle efendisine ve hizmetkar reisine, velet pederine nasıl düşman ve muarız olabilir? Halbuki İslamiyet fünunun seyyidi ve mürşidi ve ulumu hakikiyenin reis ve pederidir diyor. Evet, feyalil acep, ne kadar hayret vericidir, ne kadar acayiptir. Fakat va esefa bu su-i tefehhüm ve şu tevehhümü batıl şimdiye kadar hükmünü icra ederek vesvesesiyle yeisi ilka edip bab-ı medeniyet ve maarifi ekrat ve emsallerine kapattırdı.
Fakat va esefa, ne yazık ki bu su-i tefehhüm ile, bu yanlış yorumlama ile, şu tevehhümü batıl, şu batıl zan düşünce ile e, şimdiye kadar hükmünü icra ederek vesvesesiyle yeisi ilka edip, sürekli ümitsizliği pompalayıp, ümitsizliği aşılayıp, bab-ı medeniyet, medeniyet kapısını e, ve maarifi, o ilimler kapısını Ekrat ve emsallerine, Kürtlere, Türklere, Araplara kapattırdı. Ekrat burada Kürtler. Zira bazı zevahiri diniyeyi fünunun bazı mesailine muarız tahayyül ederek ürktüler. Ez cümle, küreviyeti arz ki fünunun en birinci derecesi olan coğrafyanın en birinci basamağıdır. İleride gelecek altı meseleye münafi zannettiklerinden bu bedihi meselede mükabere etmekten çekinmediler. Son cümlemiz bu. Son cümlemiz bu da. Bu cümlede çok şey var. Yani bu e, paragrafta diyelim e, çok mesele var. E, biraz süreyi uzatacağız. Şimdiden özür diliyoruz. Bazı zevahiri diniye, dinin dış meseleleri, yani aslına taalluk etmeyen meseleleri, fünunun yani bilimlerin bazı mesailine, bazı meselelerine muarız tahayyül ederek, yani sanki karşıymış gibi, muhalifmiş gibi hayal ederek ürktüler. Bilimden uzaklaştılar. Ez cümle, bu cümleden olarak yani mesela küreviyeti arz, dünyanın yuvarlaklığı, yeryüzünün yuvarlaklığı ki fünunun yani bilimlerin işte en birinci derecesi olan coğrafyanın en birinci basamağıdır. İleride gelecek altı mesele münafi zannettiklerinden zıt. Yani bu mesele zıtmış gibi düşündüklerinden bu bedihi meselede mükabere etmekten çekinmediler. Bedihi ne? Açık, net. Şimdi bedihi üzerinde duracağız. Yine e, mükabere, mükabere etmekten çekinmediler. Bilmeden nefsi için tartışmak, mükabere üzerinde de duracağız. Ha, şimdi İmam Gazali'nin çok meşhur bir e, sözü var. Ne diyor? Matematik hesaplarla ispatlanmış bu çeşit gerçekleri din namına inkar etmek dine karşı bir cinayettir diyor. Bedihi dedi. Bedihi meseleler dedi ya. Bedihi ne? Ansızın olmak, birdenbire ortaya çıkmak anlamındaki Arapça bedehe kökünden türeyen bedihi, mantıkta aklın hiçbir delile ihtiyaç duymaksızın kendiliğinden doğruluğunu kabul ettiği önerme. İslam mantıkçılarına göre bilgilerimiz zihinde ya herhangi bir fikri ve ameli çaba harcamak suretiyle veya böyle bir çaba göstermeksizin kendiliğinden meydana gelir. Bilgilerimiz zihinde ya bir çabamız ile ya da çaba harcamadan meydana gelir. Bunlardan ilkine Nazari, yani düşünülerek kazanılan bilgi. İlki derken hangisi? Çaba harcayarak oluşan bilgiye e, nazari. İkincisine de yani hiçbir çaba harcamadan oluşan gelen bilgiye ise bedihi veya zaruri bilgi denir. Bu ayrım hem tasavvur hem de tasdik şeklindeki zihni faaliyetler için söz konusudur. Mesela varlık vardır. İşte kalem vardır mesela e, gibi veya insan vardır, ben varım şeklinde. E, böyle bir önermede varlığın tasavvuru bedihi tasavvur. Bütün parçasından büyüktür. Bir bütün parçasından büyüktür. Yani ağacın kendisi dalından büyüktür. Önermesindeki tasdik bedihi tasdiktir. Ha, bir tasavvur var, bir de tasdik var. İkisi içinde bedihiyi kullanıyoruz. Bedihi tasavvur ne? Bedihi tasdik ne? Bedihi tasavvur. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Varlık var. Diyelim ki güneş var. Aa, güneş vardır önermesinde bak tasavvur ediyorum ya. Bu önermede herhangi bir çabaya, bir delil aramaya ihtiyaç duymuyorum. Buna ne, nasıl tasavvur deniyor? Bedihi tasavvur. Bir de bedihi tasdik var. Mesela bütün parçasından büyüktür. İşte benim vücudum, işte benim şu vücudum benim bu parmaklarımdan büyüktür. Bunun için de herhangi bir delile ihtiyaç duymuyorum. Bunu tasdik ediyorum. Buna da ne deniyor? Bedihi tasdik deniyor. Ha, bedihiyi anladık şimdi. Demek ki bedihi herhangi bir çabaya ihtiyaç duymadan kabul ettiğimiz tasavvurlar veya tasdikler veya bilgiler. Yani kısaca bu. Ha, peki biraz daha detaya inelim. Çünkü zihin varlığı tasavvur ederken veya bütünün parçasından büyüklüğünü tasdik ederken herhangi bir delil arama ihtiyacını duymamaktadır. Buna karşılık mesela melek tasavvuru veya alemin hadis olduğunun tasdiki gibi, alemin sonradan yaratıldığının tasdik edilmesi gibi nazari tasavvur ve tasdik, nazari tasavvur ve tasdik neydi? Ee, işte bilgi için bir çabaya ihtiyaç duyma. Hislerle, duygularla araştırarak neyse bir çabaya. Ona nazari deniyor. Nazari. Nazari tasavvur, nazari tasdik. Ha, onlarda zihin az çok bir düşünme çabası sarf etmekte delillere başvurmaktadır demiş Tehanavi Keşşaf ismi isimli eserinde. Yine son dönem mantıkçıları zaruriyat içinde mütalaa ettikleri, bakın bedihi, bedihi nerede incelemişler? Zaruriyat başlığı altında incelemişler. Bedihi önermeleri, yani bedihiyat dedikleri konuyu evveliyat, fıtriyat, müşahedat, hadisiyat, mücerrebat, mütevatirat şeklinde başlıca altı kısma ayırmışlar. Bedihiyatı altı kısma ayırmışlar. Buna da zaruriyat demişler bunlara. Bunlardan ilk ikisi hangisi? Evveliyat ve fıtriyat.
Evet, ilk ikisi duyu verilerine ihtiyaç duymadan aklın ilk hamlede kavradığı bilgiler ki buna e, güncel ifadeyle aksiyomlar e, deniyor. Taşıdıkları açıklık ve kesinliğe bedaheti akliye, duyu verilerinin katkısı bulunan diğerlerinin açıklık ve kesinliğine de bedaheti hissiye veya bedaheti hariciye denilmiştir. E, güzel bir araştırma olmuş. E, Diyanet Vakfı Ansiklopedisine teşekkür ediyoruz. Abi, bedihi ile ilgili bileceğimiz şey e, zihnimizin herhangi bir çabaya ihtiyaç duymadan kabul ettiği, tasdik ettiği şeyler. Diyor ki dünyanın yuvarlaklığı gibi meseleler bedihidir. Bedihidir. Yani zihnimiz bunun için delil aramaya ihtiyaç duymaz diyor üstad. Son zamanlarda Amerika'da konferanslar düzenleniyor. İşte Dünya Düzdür konferansları. Buna yüzlerce kişi katılıyor. Türkiye'de de öyle bir dernek kuruldu. Dünyanın Düz Olduğunu Savunanlar Derneği. Yani mesela ismini şu an bilmiyorum ama bu böyle dernekler var. E, fakat şimdi meseleyi ilmi açıdan incelediğine göre, alimler açısından incelediğine göre e, bununla ilgili biliyorsunuz mesela e, Taberi gibi büyük bir alim dünya düzdür diyebilmiştir. E, yine onun gibi e, Cübbai gibi bir alim mesela. Başka alimler de var ama çok olmamakla beraber dünyanın işte düz olduğunu savunmuşlar. Ama bunlar ilk dönem alimleri olduğu için o dönemdeki hani bilgilerin belki kifayetsizliği, noksanlığı onları bir derece mazur görmemize yol açıyor. Ama mesela Biruni gibi bir alim kesinlikle dünyanın yuvarlak olduğunu, hatta döndüğünü söylemiş. Birçok batılı araştırmadan önce. Yine Harizmi gibi büyük alimler, bunlar da Kur'an-ı Kerim'in delil getirmişler. Mesela ve yukevviru'l leyle alen-nehar ayet-i kerimesi, yani tekvir kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçen, işte geceyi gündüze sarar. Oradaki sarmak, yuvarlak bir şeye bir şeyi dolamak. O tekvir kelimesinin Arapçadaki anlamı. Vel arda ba'de dahaha. Mesela oradaki dahaha yani yeri yaydı. O daha kelimesinin deve yumurtası anlamına geldiğini, ki deve dünyanın da deve yumurtasına benzediğini alimler söylemişler. Ya bunun gibi Kur'an-ı Kerim'de çok açık, bariz ifadeler, deliller var. Ama yine Kur'an-ı Kerim'den işte yeri yaydı, işte onu bir beşik kıldı, onu düzledi gibi ayetlerden dünyanın yuvarlak olmadığını ısrarla savunan mesela Abdülaziz bin Baz gibi bir Suudi alimi ki o bununla ilgili kitap yazmış. El adilletun nakliyetu vel hissiyeti ala imkanı suudi ilel kevakibi ve ala cereyani şemsi vel kameri ve sükunil ard. Uzun kitap, ismi uzun da o kitabında ne diyor? Kur'an'dan deliller getirerek bu ayetlerin dünyanın düz ve hareketsiz olduğuna kat'i delil olduğunu söylüyor. Hatta bununla da yetinmiyor. Ne diyor? Dünyanın düz olmadığını, yani yuvarlak olduğunu ve döndüğünü söyleyen kimsenin bu sözleri tıpkı Allah'ı ve Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'i yalanlayan kimsenin sözleri gibi küfür ve sapıklıktan başka bir şey değildir diyor.
Yani dünya dönüyor diyen küfre girmiş olur diyor, sapıtmış olur diyor. Hatta e, dinden çıkmış kimselerdir diyor onlar. Onlara tevbe teklif edilir. Şayet tevbe ederlerse ne ala, yok eğer tevbe etmez ve bu düşüncelerini ısrar ederlerse kafir ve mürtet olarak katledilmeleri vaciptir diyor. Suudi'nin çok büyük alimi Abdülaziz bin Baz ne demiş? Dünya yuvarlaktır diyen küfre girer, kafir olur, dinden çıkar, Allah'a peygambere sövmek gibi bir şeydir diyor. Bakın yine e, Suudi Arabistanlı diğer büyük bir alim e, İmam Şeyh Bender el-Hayberi dünyanın düz ve hareketsiz olduğunu iddia ederken dünya düzdür, dönmüyor diyor ve eğer dünya dönüyorsa bir uçak havada durduğunda Çin'in o uçağa doğru gelmesi gerekmez miydi diyor. Veya baş aşağı durduğumuzda düşmemiz gerek. Bakın e, mesele hani zannediyorsunuz ki ya geçmişte bilinmiyordu, kapandı gitti filan. Sadece dünyanın dönmesi bile, dünyanın dönmesi bile inanın e, yani üstadın şu anlattığı konuların ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Ya Batı'nın karanlık dönemlerindeki tartışmaları biz biliyoruz, o komediyi biz biliyoruz ama maalesef maalesef günümüzde de İslam alimleri arasında bu tür şeyler var. Evet, bir de mükabere dedik. Mükabere neydi? Ee, sırf kibirden dolayı, gururdan dolayı, bilmediği halde, araştırmaya da ihtiyaç duymadan, sırf kendi egosunu tatmin etmek için, yani hakkı ortaya çıkartmak için değil, sırf kendisini üstün görmek, kılmak için tartışmak. Yani herhangi bir e, faydaya yönelik değil, herhangi bir amaç için değil. Sırf kendini e, daha böyle sanki üstünmüş gibi göstermek için e, ağız dolusu tartışmak. Böyle ha işte İslam'la bilimi çelişkili görenler, zıt görenler mükabere yapıyorlar diyor. Bildikleri bir şey yok. Sırf kendi işte o egosunu tatmin etmeye çalışıyor. Kibirden dolayı yapıyor diyor üstad. Evet, inşallah devam edeceğiz okumaya değerli izleyiciler. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.